Gelmek isteyen gelsin. Kulübümüzü kuralım o zaman. Zaten yeterince elmasımız. Kulübün adı Ay Işığı olacak. Ay Işığı. Bir dakika. Ay ışığı. Şöyle bir ay sembolü de koyalım. Sembol yok ki burada ama. Ha, bir dakika. Ne yazalım açıklamayı? İsmimizi yazalım. Beni şey kanaldan merhaba. Şöyle koyalım. Yani. Katılım açık koyalım. Gereken kupa bir 200 olsun. Türkiye. Rozetimizi değiştirelim. Rozetimiz bizim yıldız olacak. Oluşturalım. Evet, kulübe katılmak isteyen katılabilir.